Merhabalar. Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çocuklarınızın severek yiyebileceği çok güzel, çıtır çıtır, içi yumuşacık şöyle patates kızartmaları yaptık. İsterseniz ketçapla servis edebileceğiniz bu lezzeti denemeden geçmeyin derim. Şöyle dilerseniz hiç beklemeden tarifimize geçelim. Patateslerimi soydum. Bu şekilde doğruyorum. Üzerini örtene kadar su ilave ediyorum.
这一次我真的睡着了。
Kapağını kapatıyorum ve haşlamaya gönderiyorum. Haşlamış olduğumuz patatesleri şimdi de bir ezici yardımıyla iyice püre haline getireceğiz. Burada Ebrar bana yardım ediyor. Hadi Ebrar'cığım, sıra sende. Ebrar uzun süredir aramızda yoktu. Şimdi aramıza katıldı. Patateslerimizi iyice ezdik. Püre haline geldi. Şimdi içerisine dört yemek kaşığı mısır nişastamızı ekliyorum. bir yemek kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Patates püremiz bu kıvama geldi. Şöyle yumuşacık oldu. Şimdi de şu kenara alalım. Şöyle altına yağlı kağıt serelim. Şöyle patatesimizi merdane yardımıyla iyice açalım. Şöyle şeritler halinde keselim. Yağımızı kızdırdık. Yapmış olduğumuz püreleri şöyle içerisine atalım.
这一次我真的睡着了。
Bu şekilde kızaranları tabağımıza alalım. Patates kızartmalarımız bu şekilde servise hazır. Şöyle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kızartmalarımız oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
这次我真的睡着了。